Baba ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Ama bak oğlum nerede? Terlikleri bugün Balenciaga. Terlikleri bugün Balenciaga. Terlikleri bugün Balenciaga.
Efendi, ne? Beni mi vuracaksın? Git buradan Kerem komiser, karışma bana.
Anne cennet sen ayakların altında, ayakların altında, ayakların altında.
Hiçbir yere gitmiyorum. Seni de hiçbir yere bırakmıyorum. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Hiçbir şeyin bedelini ödemeyeceğim. Puh, böyle mi?
Senin kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada'yı. Boş ver Louis Gucci Prada'yı.
Buraya sizi o polis gönderdi değil mi?
Boş ver Louis Gucci Prada'yı.
Üzerinize suç atacak. Gidin buradan.
Baba, elimi artık bırakma baba.
Bırakın beni.
Yorma fazla, gideceğiz buradan, götüreceğiz seni hastaneye.
Oh baba, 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 bırakma.
Yavaş ol biraz.
Tamam Kerem komiser, bırakma kendini lütfen.
Oh mama, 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 elimi artık.